Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, sizinle dev bir kargo hazırlayacağız Semiha Akbulut Hanım'a. Semiha Hanım benden ne istemiş arkadaşlar? İlk önce benden şu büyük bitkilerin, bakın koskocaman opalina, kristat. Kristat'ın böyle pembe, e, pembe kenarları böyle nakışlı olanını arkadaşlar getirmiştim. Özel türdü. Ee, kendisi fark etmiş. Şunu sormam lazım. İki tane mi istedi bundan, bir tane mi? Bu arada hala sesim grip, çok kötüyüm. Ee, sonrasında arkadaşlar şunu istemiş. Bu da özel tür biliyorsunuz. Benim kendi e, şöyle büyük boy perlemden istemiş arkadaşlar. Ee, bu şekilde burayı istemiş. Ama şu kısımlardan da arkadaşlar, bunu da dün dikmiştim. Ee, biliyorsunuz bu da özel tür kendisi. Ee, bunu da istemiş, işaretlemiş. Bunu ben nasıl yapayım? Bunu şuna koyayım arkadaşlar. Çünkü özel tür, ne olur ne olmaz. Bu arada rahatsızlığım geçmedi bir türlü. Gribim, yani bildiğiniz böyle ciddi şekilde baş ağrıtan bir grip arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benden şunu istemiş. Şu arkadaşı istemiş. Oo, bu da nasıl kök salmış, saksıyı kaldıracak. Şöyle arkadaşlar bakın kocaman. Ondan sonra şundan istemiş arkadaşlar. Bu da e, dün ektim. Çok da böyle solgun diye ekmiştim. Yani yine ondan istemiş arkadaşlar. Ben e, böyle şey yaptım kendisine. Fotoğraf attım Semiha Hanımcığım dedim böyle böyle. E, bakalım ne diyecek. Geriye alın derse geriye alırım. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra arkadaşlar şu benim kendi perlemi istemiş. Yıllardır bu perlem benimleydi. Bunu istemiş. Şöyle büzüştüğüne bakmayın. Mor ince perlemden. Aslında şu da var. O daha büyük ama onu istemiş arkadaşlar. Bir de benim şu özel türüm var biliyorsunuz. Kendi saksımda bol yavrulu arkadaşlar. Bundan istemiş.
Bunları işaret koymuş daha doğrusu. Bunları şöyle yapayım. Eyvah. Eyvah ki ne eyvah. Bir dakika videoyu kapatayım. Orayı kaldırdım arkadaşlar. Şu bitkiyi işaretlemiş ama bunu ben ekeceğim kendi saksıma. Ve şu büyük boyunu göndereceğim. Küçük çünkü. Küçük değil de susuz kalmış, susuz. Yani küçük değil. Şimdi bu burada sulanınca iyi olur inşallah. Sonra arkadaşlar şu Fred'i istemiş. Yani sen bir Fred'sin. O kadar mı kök yapılır? Arkadaşlar nasıl kök yapmış? Koparttım inan ki. Şöyle arkadaşlar. Ondan sonra buraları da düzelterek gideyim. Arkadaşlar toprağım kompost toprak biliyorsunuz, yumuşak. Ee, çekti, suladım sabahtan bugün kargo yapacağım diye. Ama çektiğin anda çıkıyor. Arkadaşlar şunları da istemiş. Ben gideyim saksı alıp geleyim. Hemen onları da bir koyalım. Şimdi arkadaşlar gittim kendime saksı aldım geldim. Ve Semiha Hanım'ın bakın bunu istemiş. Yanında baldi de geldi. O da benim hediyem olsun Semiha Hanımcığım. İnşallah bu videoyu izlersin. Ve ama bu bunu böyle ayrı bir saksıya koysam daha iyi. Çünkü yanında sararken kırılabilir. Bir dakika ya. Bu da onun kısmetiymiş. Göndereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi şunları da istemiş. Bunları da bunların yanına koyuyorum bakın. Çok kısmetli bir bayan.
Ondan sonra arkadaşlar şunu istemiş. Bu kendi yetiştirdiğim. Bunu bana Rabia Hanım göndermişti. Ben de yapraktan yetiştirdiğim. Bir de şunu istemiş. Bir kapatıp bakmam lazım arkadaşlar. Buradan başka istediği var mıydı diye ama yoktu galiba. Bir bak kapatayım. Şimdi arkadaşlar sıra bitkilerinden de şunu istemiş. Onların da fotoğrafını atmıştım. Şunu işaretlemiş ama şöyle söyleyeyim. Ee, ondansa şunlar daha güzel. Kalpli yapraklı sonuçta. Onların güzellerinden koyayım. Ayakta da duramıyorlar. Bunu işaretlemiş. Ondansa da arkadaşlar şu güzel. Ve, ve arkadaşlar tekrar diğerlerinden de istedikleri var. İnanın benim için de o kadar böyle e, kapatlı açlı bir video oldu ki anlatamam. Şunu istemiş Semper. Her yeri yavru dolu arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel türler istemiş. Ee, kendisi şunu istemiş ama arkadaşlar bu bundan daha güzeli var. Şu. Onun yan, yaprağının yanında bir böyle yanık var. Şundan istemişti. Ama içeriden koydum onu. Başka bir daha bir bakayım, hemen geliyorum. Şimdi şuradaki bitkilerden hazırlamam gerekiyor. Fakat şöyle bir olay oldu arkadaşlar. Bundan önce bir kargo hazırladım ben. Ee, bundan önceki hazırladığım kargo şu kısımdaki çiçeği o almış. Ee, Semiha Hanım da onu da işaretlemiş. Ay böyle üçlü beşli geldi. Üçlü beşli. Ben de onun tabii ki aynen öyle koyacağım arkadaşlar. Ama bunu sararken işte sıkıntı, tek sıkıntı o. O yüzden şöyle yine kendi şansını arkadaşlar koyacağım.
Sararken biraz sıkıntı oluyor ama. Şimdi ee, şuradaki bitkiyi de istemiş fakat onu ben gönderdim. Şunu da istemiş. Bakın gül. Bildiğiniz gül. Şimdi diğer saksılardan ne istemiş kapatıp bir daha yeniden açmam gerekiyor. Bu saksıların hepsini bir düzene koymam gerekiyor. Hepsini bir düzene koyacağız arkadaşlar. Ya biraz büyümesini bekleyeceğim ama şu kısımda da bakın şöyle şu kısımda da bitkilerim var. Onları ekerim büyük ihtimalle. Onlar bir taraftan büyürler. Bir taraftan da ben ekimimi yapmış olurum. Şimdi bir daha bir bakayım. İstediği türler var mı? Hangileri? Ama var yani. Yine istediği türler var. Şimdi arkadaşlar gelelim şu saksıma. Bu saksımdan şunu istemiş. Ee, şunu istemiş. Şu arada bir çiçek daha vardı. Az önce ben onu başkasının kargosuna maalesef söktüm koydum. Şurada şu türden olan büyük bir çiçek vardı. Onu istemiş ama onun yerine ben kendisine şöyle bir sürü bebekli, aslında anaç olarak bunu göndermediğim bu türü koyuyorum. Şöyle. Normalde göndermiyorum bu şekilde arkadaşlar. Taneyle gönderiyorum. Anaçları kendime bırakıyorum tabii ki de. Şöyle bunu koydum ben kendisine. Bu arada kalpli yaprak güneşte güneşin alnında olur mu diye merak eden arkadaşlar oluyor. Şimdi, şimdi arkadaşlar şu özel türümü istemiş. Bu özel türümü ben e, büyük bir saksıya koyayım. Kırılmasın yaprakları. Normalde de hep merak ediyordum bunu kim alacak diye arkadaşlar. Bu özel tür biliyorsunuz. Formu azıcık açıldı diye ben o yüzden bunu buraya ekmiştim biliyorsunuz.
Yine bir kapatıp bakayım. İstediklerinden var mı? Aa, şu, şu tür varmış. Bakın şu, şu arkadaşlar çok zayıf cılız duruyor. Onun yerine ekeceğim. Onun daha güzelini gördüm. Onu koyacağım. O türden istedi diye onu koymak istedim. Fakat onun daha bir bakın. Bakın. Şu da hala yaprağıyla duruyor biliyor musunuz? Bakın. Hala yaprağıyla duruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size inanın. Hepsinin her saniyesini çekmeye çalışıyorum. Aa, bunu bu başkasının mıydı ya? Oraya koymuşum. Aa, ben ona bir bakayım arkadaşlar. Şunları istemiş arkadaşlar. Şöyle yavrusuyla yaprağıyla gönderiyorum. Şöyle bunları istemiş. Ama şu kimindi? En büyük zevklerim arasında kendi saksılarımdan söküm yapmak ve bunun hiçbir saniyesini kaçırmadan size çekmek. Ama arkadaşlar ben şeyi anlamadım. Şu az önceki kimindi? Onun bütün, şimdi bütün hepsini sırasıyla bakmam gerekiyor biliyor musunuz? Hepsine sırasıyla. Ve benim burada bir sürü yapraklarım varmış. Yaprak yatırmak lazım. Bitkilerim, saksıları bir düzene sokmam lazım. Şu kargoları hazır edeyim. Onlara da bakacağız. Sırayla. Her iş sırayla arkadaşlar.
Ben bir yine kontrol edeyim. Biraz önceki kimindi ona da bir bakayım arkadaşlar. Bir yanlışlık yapmayayım. Sonra da duruma göre videoyu bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar Semiha Hanım şu saksıdan da istemiş. Ben bunu gözden kaçırmışım. Tekrar geldik mi salon balkonuna? Aa, oradan bir yaprak mı düştü? Şöyle bakın. Pollux. Harika bir polluksun sen. Sen çok güzel bir polluksun. İki tane de yaprağı kopmuş ya. Normalde arkadaşlar istemiyorum. Yani yaprağı falan kopup da. Bak yanındakini de koparttım şimdi. İstemiyorum böyle ama yapacak bir şey yok. Şunu da istemiş arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel olmuşlar. Her zaman söylüyorum. Siz de benden bıktınız ama kompost mucizesi. Arkadaşlar şöyle bakın. Bu ben benim kendi kristatımın kristatı gönderdim biliyorsunuz. Kendi kristatımın e, bebeği bir de bunu istemiş. Ay ne yapıyorum ya. Gripten artık. Arkadaşlar bir tane kendi graptomdan hediye koyayım. Başka kendisi istemedi. Farkında değil galiba ama bir tane kendisine Bangkoklu koyayım. Geçtik mi hediyelere? Semper koyduk. Her şeyi koyduk arkadaşlar. Yani saksıda da yok yok. Daha hediye koyacak şey yok yani. Tür kalmadı deyip. He, baldi. Arkadaşlar baldi istememiş. Benim kendi baldim vardı biliyorsunuz. Ve çok güzel köklenmiş. Bu baldiyi de hediye koydum kendisine. Benim kendi baldimde. Bir sürü peşinde de yavrusu var. Çoluklu çocuklu varsın gitsinler.
Şimdi arkadaşlar belki diyeceksiniz ki saksıların darma duman oldu. Rabbime şükürler olsun ki darma duman oldu arkadaşlar. Ee, ne yapacaksın? Ne yapacağım biliyor musunuz? Bunlar bir böyle bu haftayı geçirsinler. Aa arkadaşlar bundan niye koymuyorum ki ben? Bu benim en meşhur, en meşhur işim, hediye. Bu da hediye. Şimdi arkadaşlar ben e, saksılarımı bu şekilde bırakacağım. Şu yanlarındakiler serpilsin, gelişsin, büyümeye başlasın. Ondan sonra saksılarımın o zaman sizinle birlikte ekimini tekrar yapacağız arkadaşlar. Ee, kalan türlerimi sırayla videolarda ekimini, dikimini yapacağız. Ama saksıların bir kuruması lazım ki ben bebekleri bir daha bir göreyim. Bu arada arkadaşlar kendisine şöyle kırmızı grapto da hediye koyayım ya. Şurasının kendisi, şurası da hediye. Ee, hapşırmadan bir an önce videoyu kapatsaydım çok iyiydi. Şimdi bakın şuralarda altlarda kalmış olan bitkiler var. Bunlar bu hafta bir hafta büyüsünler. Bu hafta benim sergilerim falan var. O sergilerimi falan ben bir atlatayım. Sergilerimi de atlattıktan sonra arkadaşlar ne yapalım? Sergilerimi de atlattıktan sonra sizinle bu saksıların büyük ihtimalle yine sen bilirsin kargoları çıkacak. Ee, ama ekimine dikimine geçelim artık. Çünkü mesela şunun altında kompost var ve ben buna ekim yapıyorum. Ekim yaptıkça da büyüyor arkadaşlar. Gerçekten güzel büyüyor. Gerçekten çok fark ediyor. Çok fark ediliyor yani. Ondan sonra öyle ekimimizi dikimimizi yapalım arkadaşlar. Şöyle şundan da hediye koyayım. Ben böyle saksıların başında dikildikçe hediyeleri koyacağım. Başka ne hediye koyalım? Şundan da koyacağım. Şöyle. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar olsun. İnşallah beğeniyordursunuz. İnşallah e, videolarımın altına yorum yazarsınız. Abone olur izlersiniz. Bakın şu şekilde firetlerim burada, bu firetler büyüyor. Bakın gönderecek olsam bunu göndereceğim. Buradan söküp göndereceğiz arkadaşlar. Bitkilerim böyle devam ediyor. Bir haftaya kocaman olurlar. Siz de sipariş vermek istiyorsanız verebilirsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın.